Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber K R Akademi'den aldığım poster notları açacağız. Arkadaşlar çok güzel ya. Toplamda ben bunu pazar günü istemiştim ama e, bana çarşamba günü geldi. Yani çok uzun bir süre değil ya. Evet, açalım bakalım. Çok mutluyum ya. Bir dakika, ben bunu açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk olarak bize böyle bir fatura çıkıyor. Neyse, faturayı göstereyim. Kargomuzu bu şekilde boncuklar sarmışlar. Ben sınav yayınlarının tüm derslerini de istediğim için onu da yanında göndermişler. Bakın, bu da sınav yayınlarının tüm dersleri. Çok güzel çünkü indirime girdiği için bu kitabı aldım. Yoksa hiç aklımda bile değildi. Ay arkadaşlar, çok tatlı şeker bile göndermişler. Çok güzel. Bu şekilde bakın. Ee, bakın burada da poster notlarım var. Boncuklara sarılı. Poster notlar çok güzel. Bakın, L G S için aldım poster notlar. Din, İnkılap tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü ve ahlak bilgisi berabermiş. Hemen açıyorum. Poşet bakın açıldı hemencecik. Wow!